Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere kesirlerle ilgili deneme sınavı sorularını çözeceğim, anlatacağım. Birinci soru, aşağıdaki kesirlerden hangisi dört bölü yedi kesrine denktir diyor. Bakıyorum A şıkkı olamaz zaten. Sadece rakamlar yer değiştirmiş. Tabii ki denk değildir. B şıkkında yirmi sekiz olmuş dört rakamı, yani yedi ile genişletmiş. yirmi sekiz olmuş dört sayısı. Peki yedi, yedi ile genişletince elli altı oluyor mu? Olmuyor. kırk dokuz olması lazım. Bu denk değil. C şıkkında dört sayısı dokuz ile genişletilmiş otuz altı. yedi kere dokuz da altmış üç yapıyor. O zaman buradaki kesir dört bölü yedi kesrine denktir ve cevap C şıkkıdır. D şıkkını artık incelememize gerek kalmadı. Zaman kaybetmeyelim. İkinci soruya bakalım. bir artı dört bölü altı eşittir soru işareti işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu ne demektir? bir artı dört bölü altı bir tam, yani bunları birleştiririz. bir tam altıda dört olur. Şimdi ben bunu bileşik kesire döndüreceğim. Eşittir. bir kere altı altı. dört de burada on oldu. on bölü altı. Şimdi hangisi C şıklarda bunu göremiyoruz. O zaman ne yapacağız? Göremiyorsak sadeleştireceğiz. İkisini de ikiye bölüyorum. Ne oldu şimdi? beş oldu burası. Burası da üç oldu. beş bölü üç. Şimdi şıklarda gördük artık. Cevabımız D şıkkı oldu. Buradaki işlemin de soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Şimdi toplayalım ama paydalar aynı değil. Biliyorsunuz toplama çıkarma yaparken paydaların aynı olması lazım. O yüzden bu kesri genişletiyorum. iki ile çarpıyorum. Yeni halini yazıyorum buraya. iki tam iki bölü sekiz oldu. Artı üç tam üç bölü sekiz eşittir. iki ile üçü topladım beş tam. iki, üç daha beş. sekiz aynı şekilde beş tam beş bölü sekiz oldu. Cevap var mı? Var. B şıkkında işaretliyorum. Dördüncü sorum, aşağıdaki kesirlerden hangisi otuz bir bölü yedi kesrine eşittir diyor. Burada tam sayılılar olduğuna göre ben bunu tam sayılıya döndüreceğim. otuz biri yediye bölüyorum. dört defa var. yirmi sekiz oldu. üç kaldı. dört tam oldu. Yazıyorum. üç kalan yukarıya. Payda yedi. dört tam üç bölü yedi. Evet, D şıkkı doğru cevap. İşaretliyorum. Aşağıdaki kesir sayılarının en büyüğü hangisidir diyor. Bakıyorum kesirlerime, gözüme çarpan şey pay kısımlarının aynı olmasını görüyorum. O zaman paylar aynı ise aşağıdaki o sayılardan az olanı seçmeliyim ki büyük olanı bulayım. Yani A şıkkındaki üç bölü beş kesri diğerlerinden büyük. Neden? Şöyle.
üç parça yemiş bu pastasından. Bu da üç parça. Herkes üçer pasta yemiş kendi pastasından. Üçer parça yemiş. Yanlış söyledim. Fakat A şıkkındaki kişi pastasını beşe kesmiş. Onun parçaları büyük. Bununki biraz küçük parçalar. Bununki daha küçük parçalar. Bununki de küçük parçalar. İşte bunun parçaları büyük olduğu için herkes üçer parça yediğine göre bu daha çok yemiş oluyor. O yüzden en büyük oluyor. Ve diğer soruya bakalım. Altıncı soru. Ben numarasını yazmayı unutmuşum. Evet. Aşağıdakilerden hangisi beş bölü sekiz kesrine denktir diyor. Bakalım dört bölü on iki beş bölü sekize denk olmuyor. Olmaz. Peki on beş bölü yirmi dört olabilir mi? Çarpalım. beşi üç ile çarptığımızda on beş. sekizi üç ile çarpınca yirmi dört. Evet. B şıkkı yukarıdaki kesre denk. Doğru cevap burası. Bu olmuyor. sekizi dört ile çarptık otuz iki ama beş kere dört yirmi olması lazım. Bu da uymuyor. K bölü on altı küçüktür bir bölü dört ifadesinde K yerine kaç tane sayma sayısı gelebilir? Şimdi ben ilk önce şunları bir eşitleyeyim de paydalarını ona göre değerlendireyim. Yani bunun paydasını da on altı yapayım. Şöyle dört ile genişleteyim ben. Şimdi ne oldu? K bölü on altı küçüktür dört bölü on altı oldu. Yani K harfinin yerine dörtten küçük olan sayılar gelecek. Kimler gelebilir? üç koyabilirim, ikiyi koyabilirim, biri koyabilirim. Sayma sayıları diyor ya, doğal sayı demediği için sıfırı yazmıyorum. Sayma sayılarını söylüyor. O zaman üç tane sayma sayısı koyabiliyorum buraya. Doğru cevap B şıkkı oldu. sekizinci soruya bakıyorum. sekizde beşi beş yüz altmış mililitre süt olan tencereyi doldurmak için kaç mililitre daha süte ihtiyacımız vardır? Şimdi tencereyi sekiz parçaya ayırmışlar. beş parçası dolu ve bu beş parça beş yüz altmış mililitre. O zaman ben ilk önce bir parçayı bulayım. beş yüz altmışı beşe böleyim. bir kere beş, beş. altıyı getirdim yine bir kere. Çıkardım bir, sıfırı getirdim iki kere. Şimdi bir parça yüz on iki mililitre oluyor. Şimdi diyor ki tencereyi doldurmak için daha ne kadar lazım? beş parçası dolu. E, geriye kaç parçası boş bunun? beş parçayı çıkardığımız zaman üç parçası boş. Burasını doldurmak istiyoruz. Bir parçayı bulduğumuza göre yüz on ikiyi üç ile çarparız ve sonuca daha çabuk ulaşırız. altı, üç yüz otuz altı mililitre daha gerekiyor. dokuzuncu soru. altı tam on ikide beş kilogram elmanın üç tam otuz altıda yedisi tüketilmiş. Geriye kaç kilogram elma kalmış? Yani buradaki miktarın bu kadarı tüketilmiş. O zaman ben altı tam beş bölü on ikiden üç tam yedi bölü otuz altıyı çıkaracağım. Çıkaramıyorum çünkü paydalar aynı değil. Ne yapıyorum? üç ile genişletiyorum hemen. Ne oldu şimdi? altı tam on beş bölü otuz altı oldu. Eksi üç tam yedi bölü otuz altı eşittir. altıdan üç çıktı, üç kaldı. on beşten yedi çıktı, sekiz kaldı. otuz altı paydamız aynı. üç tam sekiz bölü otuz altı. Bakıyorum nerede var? C şıkkında var. Bu şekilde işaretledik. Ayşe'nin parasının beşte üçü ile dörtte biri arasındaki fark bin yedi yüz ellidir. bin yedi yüz ellidir diyor. Buna göre Ayşe'nin kaç lirası vardır? Şimdi parasının bu kadarıyla bu kadarı arasındaki fark diyor. O zaman ben ne yapacağım? üç bölü beş ile bir bölü dört arasındaki farkı bulacağım ilk önce. Bunlar bin yedi yüz elliymiş. Çıkarayım ilk önce. Çıkarmak için paydalarını aynı hale getireyim. Bunu dört ile genişleteyim. Yani ikisini de yirmide buluşturayım ben bu paydaları. dört kere üç on iki bölü yirmi. Eksi beş bölü yirmi çıkardım. yedi bölü yirmi oldu. Bunların arasındaki fark bu. yedi bölü yirmi. Bu fark yedi bölü yirmi de buymuş yani. O zaman ne yapıyorum? bin yedi yüz elliyi yediye böleceğim. Sonra yirmi ile çarpacağım ve paranın tamamını bulacağım. yedi parçası bu kadarmış çünkü. O zaman ne yapıyorum? bin yedi yüz elliyi yediye bölüyorum. iki kere yedi on dört. üç kaldı. beşi getirdim. beş kere var. otuz beş. Sonra sıfırı getirdim. sıfırda yedi yok. Buraya bir sıfır attım. Bir parça iki yüz elli. yirmi parçadan oluşuyor paramız. O zaman iki yüz elli ile yirmiyi çarpalım. Kısa yoldan çarpacağım. Sıfırları kullanmıyorum. Onları sonradan ilave edeceğim. iki ile yirmi beş çarpıyorum. iki kere beş on. Ne oldu? elli. Şu iki sıfırı da ilave ediyorum şimdi. Bakın tamamını bulduk. Kısa yoldan çarpma yaptık. Cevap beş bin çıktı. Demek ki Ayşe'nin parasının tamamı beş binmiş. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur diyor. Bakalım. iki bölü beş büyüktür yedi bölü ondan. Nereden bileyim ben? Paydasını bir eşitleyeyim de göreyim yani. Şunu iki ile çarpayım. Ne oldu burası? dört bölü on büyüktür yedi bölü on. Oldu mu? Olmadı. O zaman bu yanlış. Çünkü büyük değil bu. Bu küçük, bu büyük. Tersi olmuş yani. Şunu yapalım. dördü on iki yapayım. Yani üç ile genişleteyim. Ne oldu? dokuz bölü on iki küçüktür sekiz bölü on iki. Oldu mu bu? Olmadı. Çünkü dokuz bölü on iki küçük değil ki. Bu küçük. Ters oldu. Bu da gitti. yirmi üç bölü otuz iki ve beş bölü sekiz. Şu sekizi otuz iki yapayım. dört ile genişleteyim. yirmi üç bölü otuz iki küçüktür. dört kere beş yirmi bölü otuz iki. Oldu mu? Olmadı. Niye? Çünkü bu küçük ama işaret ters. Olmadı. Bu da yanlış. E bu kaldı. Doğru cevap D şıkkıymış ama tabii kontrol edelim. Şunu üç ile genişleteyim.
Ne oldu? üç bölü on beş büyüktür iki bölü on beş. Doğru mu? Evet doğru. O zaman doğru cevap D şıkkı. Çünkü on beşte üç, on beşte ikiden büyüktür. Ne, ne yapıyoruz? on ikinci soruya bakıyoruz. on yedi eksi A bölü yirmi yedi kesrinin bir bölü üçe denk olması için A yerine hangi sayı gelmelidir diyor. Şimdi burada paydalar farklı. Şöyle yapalım o zaman. Ben bu üçü yirmi yedi yapayım. Paydaları bir eşitleyeyim. dokuz ile genişleteyim ben bunu. Ve ne oldu şimdi? dokuz bölü yirmi yedi oldu yeni kesir. Şöyle yazayım. dokuz bölü yirmi yedi. Buna eşit olması için, denk olması için on yediden hangi sayıyı çıkarmalıyım? dokuz olması için sekizi çıkarmalıyım. on yediden sekiz çıktı, dokuz kaldı diyoruz. O zaman doğru cevap B şıkkı oluyor. B şıkkını işaretliyorum. Demek ki A harfinin yerine sekiz gelmesi gerekiyormuş. bir tam yedi bölü dokuz eşittir A bölü yirmi yedi ifadesine göre A kaçtır diyor. Şimdi şunu ilk önce ben bir bileşik kesir haline döndüreyim. Çünkü buradaki bileşik kesir ya. bir kere dokuz dokuz, yedi daha on altı. on altı bölü dokuz eşittir A bölü yirmi yedi oldu şimdi. Paydasını yirmi yedi yapmak için bunu kaçla çarpmışlar? üç ile çarpmışlar. dokuz kere üç yirmi yedi. O zaman on altıyı da üç ile çarpmak gerekiyor. on altı çarpı üç ne yapar? kırk sekiz eder. Ve doğru cevap kırk sekiz olacak. Demek ki A harfinin yerine kırk sekiz gelmesi gerekiyor. D şıkkını işaretledik. on dördüncü soru. kırk sekiz bölü yetmiş iki kesrinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şöyle yapabilirim. kırk sekiz bölü yetmiş iki ikisine de baktığım zaman ikisi de yirmi dörde bölünebiliyor. Böldüğüm zaman iki bölü üç kalıyor. Doğru cevap C şıkkı. Öğretmenim sen hemen yirmi dörde bölüneceğini buldun da bazen bizim aklımıza gelmiyor. Biz nasıl yapalım derseniz şöyle yapabilirsiniz. Yani daha farklı yollardan da. Örneğin bu ikisini de ikiye bölebilirsin önce. üçe bölebilirsin. Ondan sonra daha başka sayılara da bölebilirsin. sekize bölebilirsin. dokuza böl-, dokuza bölünmüyor. ikiye bölelim. Şöyle uzatarak gidelim madem. kırk sekiz bölü iki yirmi dört. Bu da ne oldu? otuz altı. Bir daha ikiye bölersin. Tekrar bölerek gidersin. on iki oldu. Bu ne oldu? on sekiz. Bir daha ikiye bölersin. Ne oldu? altı bölü dokuz oldu. Şimdi ikiye bölemezsin de üçe bölersin. Evet. Ü-, şey iki yanlış yaptım. He. iki bölü üç oldu. Yine aynı yere geldik. Yani bazen yirmi dörde böleceğimiz aklımıza gelmeyebilir. Çok normal. O zaman azar azar bölerek gidersin ve en sade bölünemeyecek hale gelinceye kadar devam edersin ve en sade halini bulmuş olursun. Üçgen artı on dört bölü yirmi yedi işleminin sonucu en küçük bileşik kesirdir diyor. Buna göre üçgen kaçtır? Şimdi bunun bileşik kesir olması için bir kere payda ile payın aynı olması lazım ya da yukarıdaki pay kısmının çok olması lazım.
En küçük istediği için o zaman ben yirmi yedi bölü yirmi yedi yapmam lazım bunu. En küçük halde bileşik kesir olması için öyle olması lazım. yirmi yedi bölü yirmi yedi olması lazım. Şimdi o zaman üçgeni yerine kimi koymalıyım? on dört ile hangi sayıyı toplarsam yirmi yedi olur? yirmi yediden on dördü çıkarıyorum. Ne oldu? on üç. O zaman ben buraya on üç koyarsam ne oluyor kesrimiz? yirmi yedi bölü yirmi yedi oluyor ve en küçük bileşik kesir oluyor. Demek ki cevap D şıkkı. Üçgeni yerine on üç gelmesi gerekiyor. En küçük bileşik kesir olması için. on altı. dört bölü dokuz kesri aşağıdaki kesir çiftlerinden hangisinin arasında yer alır diyor. Şimdi bunun paydası dokuz, bunlar on sekiz. O zaman on sekiz yapayım ben. Yani iki ile çarpayım bunu. Ne, ne olur? iki ile çarptım on sekiz oldu. Yukarıya çarptım sekiz. Yani iki ile dördü çarptım sekiz oldu. sekiz bölü on sekiz bunların arasına girer mi? Girmez. Çünkü zaten burada sekiz bölü on sekiz var. Peki yirmi yedi yapalım. üç ile genişletelim. üç kere dokuz yirmi yedi. Aşağıyı çarptım. Yukarıyı da çarptım. üç kere dört on iki. on iki bölü yirmi yedi bunların arasına girer mi? Girer. Çünkü burada on var en küçük. Burada en büyük on beş var. on ile on beşin arasına on iki girebildiğine göre doğru cevap B şıkkı. Bunları da tek tek kontrol etmiyorum. Siz videoyu durdurup bakarsınız. Bunların da arasına giremez. Devam edelim. Zor bir soru. Bir doğal sayıya kendisinin iki katı ve beşte üçü eklenirse yüz yirmi altı oluyor. Bu sayı kaçtır diyor. Şimdi şöyle oluyormuş. Bir sayının kendisi var. Bir kutu. Ve bunun iki katı ekleniyormuş. Ve üç bölü beş ekleniyormuş. Bakın sayının kendisi iki katı ve bir de bu kadar eklenince diyor yüz yirmi altı oluyor. Bu sayı kaçtır diyor. Şimdi nasıl yapalım? Bir kutu, iki kutu daha üç kutu. Şöyle yazalım. üç kutu artı üç bölü beş. Yani bu ne demektir? üç tam demektir. O zaman ne oldu? üç tam üç bölü beş eşittir yüz yirmi altı oldu. Şimdi ne yapayım ben bunu? Bileşik kesir yapayım. üç kere beş on beş. üç de yukarıda var on sekiz. on sekiz bölü beş eşittir yüz yirmi altı oldu. Yani yüz yirmi altıyı ben on sekize böleceğim. Yukarıdaki parça kadar böleceğim. Sonra beş ile çarpacağım. Çünkü on sekiz parçası yüz yirmi altıymış. O zaman yüz yirmi altıyı on sekize bölüyorum. Kaç defa olabilir? yedi kere olabilir. yedi kere sekiz elli altı. Evet, yüz yirmi altı oldu. Bir parça yedi oldu. beş parçadan oluşuyormuş sayı. yedi ile beşi çarptığım zaman otuz beş eder. Doğru cevap B şıkkı.
Sayımız otuz beş. Şimdi kontrol edelim isterseniz. Ne diyor? Sayının kendisi yani otuz beş. İki katı o da yetmiş. Bir de beşte üçü. otuz beşin beşte üçü. otuz beşi beşe bölün yedi. üç parça yirmi bir. Onu da koy. beşte üçü de yirmi bir oluyor. Bunları toplayınca yüz yirmi altı olması lazım. Eğer yüz yirmi altı çıkarsa doğru bulmuşuz. altı. Evet bakın yüz yirmi altı. Demek ki sayımız otuz beşmiş. sekizinci soru. altıda biri seksen kilogram olan yoğurdun beşte üçü kaç kilogramdır diyor. Kolay bir soru. Bir parçası seksen kilogrammış. Yani yoğurdun altı parçaya ayırmışlar. Bir parçası seksen kilogram. O zaman ilk önce ne yapıyoruz? Tamamını buluyoruz. seksen ile altıyı çarpıyoruz. dört yüz seksen kilogram. Ve bunun beşte üçü diyor. dört yüz sekseni beşe bölüyoruz. Evet kırk sekizde beş, dokuz kere beş kırk beş. otuzda beş, altı kere beş otuz, doksan altı çıktı. Ve bunun üç parçası. doksan altı ile üçü çarpıyoruz. üç kere altı on sekiz, yirmi yedi, yirmi sekiz. iki yüz seksen sekiz oldu. A şıkkı doğru cevap oldu.